Herkese merhabalar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün yeni video ile sizlerle beraberiz. Videomuzdaki konu baştan da gördüğünüz gibi ANADOLU JET Türk Hava Yolları'na mı ait? Ya bu konuyu araştırdım. Yani araştırdım derken çok araştırma yapmadım. Zaten hemen ortaya çıkıyor. Yani Google'a yazdığınızda. Sadece bu videoyu ben YouTube'da yazmıştım araştırmak için. Merak etmiştim. ANADOLU JET Türk Hava Yolları yazınca herhangi bir beraberdir, değildir vesaire bir video görmedim. Dedim bu videoyu ben çekeyim yükleyeyim. Belki tutar, belki tutmaz. İzleyen bile olmaz. Belki milyonlar izler. Milyonlar değil de işte binler belki bir ihtimal. Umudumuz o yönde. Ee, bir baktım. Araştırmalarım sonucu evet, ANADOLU JET Türk Hava Yolları'na ait bir firma. Türk Hava Yolları'nın e, alt model olarak kurulmuş. Zaten bunu e, çok uçakların, ANADOLU JET uçaklarının şeyine bakarsanız fotoğraflarına dikkat detaylıca hemen ANADOLU JET yazısının altında Turkish Airlines logolu Türk Hava Yolları'na ait olduğunu görebilirsiniz. Logo orada var. Yani çoğu, yani bazılarında olmasa da çoğu uçağında var. Ben de dedim bari ANADOLU JET'le ilgili uçak kazası, uçak modelleri, hangi uçakları kullanıyor, hangi uçakları kullandı, bunlarla ilgili kısa bir video yapıp paylaşayım. O zaman Anadolu Jet'in bilgilerine geçelim. ANADOLU JET yirmi üç Nisan iki bin sekiz tarihinde Türk Hava Yolları'nın yeni bir iş modeli ile yapılandırdığı farklı bir ticari markası olarak kurulmuştur. yirmi dokuz Mart iki bin yirmiden beri de, yani geçen seneden beri Sabiha Gökçen Havalimanı'ndan dış hat seferleri de düzenlemeye başlamıştır. Anadolu Jet'in kurulmasıyla Türk Hava Yolları yolcularına sunulan ilave servislerin sadeleştirilmesi ve ekonomi sınıfı konfigürasyonuyla elde edilecek maliyet avantajının bilet ücretlerine yansıtılması amaçlanmıştır. beş uçakla operasyona başlayan ANADOLU JET sekiz uçaklık, iki bin on yılının ilk yarısında ise on altı uçaklık bir filoya ulaşmıştır. iki bin on beşte filosuna otuz uçağa çıkaran ANADOLU JET günümüzde otuz dokuz uçakla hizmet vermektedir. Türkiye'nin kırk üç iline seferler düzenleyen bu firma yurt dışına da otuz bir şehre seferler düzenlemektedir. Türk Hava Yolları'nın bir alt markası olarak uçuşlarda yedi binli T K kodlarını kullanmaktır. Yani, e, şehir içi, pardon, ülkenin içinde veya, e, dışına seyahat edecek yolcular Anadolu Jet'le seyahat edeceklerse eğer T K yedi binli kodları duyarsa büyük ihtimalle o uçak onların uçacağı uçak olacaktır.
Anadolu Jet'in otuz dokuz adet filosu bulunmaktadır. Emekli ettiği filo sayısı ise altmış üçtür. Bu uçaklar ekranda görmüş olduğunuz gibi sırasıyla iki adet A T R yetmiş iki, on adet Airbus A üç yüz yirmi iki yüz, sekiz adet Boeing yedi yüz otuz yedi dört yüz, on adet Boeing otuz yedi pardon Boeing yedi yüz otuz yedi yedi yüz, yirmi yedi adet Boeing otuz yedi, yedi yüz otuz yedi sekiz yüz, yani yedi yüz otuz yedi diye diye sürekli dilim sadece Boeing otuz yedi diyesim geliyor. O yüzden bir karmaşıklık oldu, kusura bakmayın. Evet, yirmi yedi adet Boeing yedi yüz otuz yedi sekiz yüz demiştik. üç adet Embraer E R J yüz doksan, üç adet de Embraer E R J yüz doksan beş. Bunlar emekli ettiği uçak filolarıydı. Güncel filo sayısının tamamı ise, yani edindiğim bilgiye göre araştırdım, bu şekilde bulabildim. Yani tamamının bu uçak tipinde olduğu görünüyor. Yani eğer bir yanlışlık yoksa tabii ben bunu araştırmaya devam ederim. Ne derece doğru, yani büyük ihtimalle doğru, yani öyle dandik bir internet şeyinden bulmadım. Güncel filosunun tamamı otuz dokuz adet Boeing yedi yüz otuz yedi sekiz yüz tipi uçak modelinden oluştuğunu söylüyor. Bunu tekrar araştıracağım. Eğer doğruysa zaten herhangi bir açıklama yapmam ama doğru değilse sizlere tekrar bilgi veririm. Bu şekilde Anadolu Jet. Hatta e, bir birkaç fotoğrafında Anadolu Jet yazdığınız takdirde Bora Air mıydı? Bora Jet. Aynen, ekranda gösteririm büyük ihtimal şu an görmüş olduğunuz gibi. A T R yetmiş iki uçak tipinde e, Anadolu Jet ve üzerinde Bora Jet yazısı vardı. Bunu araştırmadım. Büyük ihtimal artık Bora Jet adıyla mı kuruldu, Bora Jet firmasıyla ortak olarak mı oldu, bir şeyler olmuş veya uçak mı oradan satın alındı, herhangi bir bilgim yok. Ama bunu da araştırmaya ilerleyen süreçlerde yapabilirim. Bu şekilde kurulmuş. Daha sonra zaten sadece Anadolu Jet olarak uçakları görmektesiniz. Bu uçak tipi eski bir uçak tipi. Şu an bilmiyorum Türkiye'de uçuş gerçekleştiriyor mu? Biraz zor ama tam olarak bir bilgim yok. Gene e, <clears throat> bir bilgiye sahip olursam sizlere aktarırım. Bugünlük videomuz bu kadardı. Ha, pardon, ayrıca şunu da söyleyeyim. Yani kazası demiştim. Yani şu ana kadar araştırdığım herhangi bir Anadolu Jet büyük bir kazası yok. İnşallah da olmaz. Temennimiz o, yüz, o yönde. Yani biliyorsunuz ki uçakta yani herhangi bir büyük kazada kurtulma oranı çok fazla olmuyor. Yani uçakta kaza, eğer kaza videoları izlediyseniz hemen hemen uçaktaki herkes ölüyor. Yani herkes ölmese de bu sayı genelde büyük bir uçaklarda yüzün üstünde oluyor. iki yüz üç yüz kişi gerekirse yani.
İnşallah böyle bir şey olmaz. Kimse hayatını kaybetmez. Herkes güvenle uçuşlarını kullanabilir. Uçuşa uçabilir yani. Kimse korkarak binmez uçağa. Yani dediğim gibi şu ana kadar Anadolu Jet'in herhangi bir büyük bir kazası yok. Küçük bir kazası var mı? Görmedim. Yani denk gelmedim. İnşallah da olmamıştır. Bu yönde. Videomuz bu kadardı. Ee, sesten dolayı özür dilerim. Çok yakın çıkabilir, çok uzak çıkabilir. Biliyorsunuz ki kanalımız çok profesyonel bir kanal değil. Öyle kendi bünyemizde kurmuş olduğumuz bir kanal. Bu yüzden ee, basit mikrofonlarla video çekiyorum şu an için. Eğer inşallah gün gelir büyürsek gerçekten yani biz de profesyonel bir e, ekipman sahibi oluruz. Bu yönde yani eğer öyle bir bozukluk varsa hepinizden özür dilerim. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Buralara kadar izlediyseniz inşallah izlemişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.